Arka Sokaklar 724. Bölüm 2. Ön izleme, Su Uyur, Hüsnü Çoban Uyumaz, başlıklı fragman, dizinin efsane karakteri Hüsnü Çoban'ın yeniden merkezde olduğu gerilim dolu bir bölüme işaret ediyor. Fragmanda, Hüsnü'nün keskin sezgileri ve polislik içgüdüsü ön plana çıkarılıyor. Su uyur, Hüsnü Çoban uyumaz, sözü, hem karakterin deneyimini hem de onun adalet arayışındaki kararlılığını sembolize ediyor. Bu kısa ön izleme, uzun yıllardır devam eden dizinin özünü koruduğunu gösteriyor. İstanbul'un arka sokaklarında suç, adalet, aile ve fedakarlık temaları hala güçlü şekilde işleniyor. Hüsnü'nün dikkatli ve şüpheci tavrı, ekibin bir suç ağını çözmek üzere olduğunu hissettiriyor. Görsel olarak karanlık atmosfer, yaklaşan tehlikenin habercisi gibi. Fragman aynı zamanda izleyicinin nostaljisini tetikliyor. Yıllardır süren serüvenin simgesi haline gelen Hüsnü Çoban'ın varlığı, hem eski izleyicilere güven hem de yeni izleyicilere merak duygusu aşılıyor. Bölüm, klasik arka sokaklar tarzında aksiyon, dramatik anlar ve ekip dayanışmasıyla dolu olacak gibi görünüyor. Kısacası bu ön izleme, dizinin köklü karakterini yeniden öne çıkararak, seyircinin, efsane geri döndü, hissini güçlendiriyor.